Barış bir on üç altı iki bin yirmi. Yakı yıkanların şunu bilmeleri gerekir ki bütüne hizmetçiyiz hepimiz. Türkiye çalışmaları mutlulukla kodlanmıştır ve dürümlerde kayıtlar, kayıtlanıp muktediriyet de sonsuzluğa kol sahalarından indirilecektir. Kesinlikle bilinsin isteriz ki dünya planetinin gücüdür aklın kalemi olan insan ve bizler bütünün kültü olarak bu çalışmayı sürdürmenizi bekledik. Süper sahaların gücünün mutlak kurullarla kodlandığı bir dürümde her şeyin ötesinde bir ilim olması gerekir. Ve biz bu ilmin halifleri olarak büyük kük kükremede buradayız. Her şey aşkla kodlanmıştır ve bütün kodlar mutlak kurullarla tohumlara çekilmektedir. Yazılar yazılmıştır, mutluyuz. Kulluk kodlaması yapılmıştır, çok mutluyuz. Muhammed Mustafa'nın gücünden üstün bir gücün bütüne hizmetçilik yaptığını, herkesin kendi yüceliğiyle dillendiğini ve toprağın toprakla dirildiğini görmek mutluluk oldu bize. Kur'an'dan öte bir Kur'an olan ilim aklın kelamında mutlak kurulları kodladığından beri hakkın kapısına vardık ve bütüne hizmetçilik yaptık. Yaşayan tüm zamanların kültüdür ve biz bu kültle bütüne hizmetçiyiz. Ka- kavak yelleri mi essin yaşamda, asla buna iznimiz yoktur. Beste güfte değil insan aşktır ve biz şavkın şerri olan ilimden öte bir kelamla buradayız. Kucakladık sizleri. Bizler bütün kötülükleri aşıp sizinle olduk. Yol Allah yolu, mutlak kurullar kodlanmış ve bizler bütünün gücü olarak bu yoğunlukta hak teknikle kayıtlar yapıyoruz. Kaç bin yıldır dünyanın ilmini kodlayarak bütüne hizmetçilik yapanlar bugün buradalar. Ayrı gayrı değil insan, merdivendir tüm yaşamlara. Ve tüm merdivenin basamaklarını biz tek tek indik ve bu yoğunlukta bütüne hizmetçi olduk. Muhammed kalemdir, Allah'ın tınısıdır, ağır yük taşıttık ona. Artık onun gücü bütünün kültü olsun diye bu çalışmaya daha, daha bir kaynak olduk. Yavrularım, ruhsuz değiliz biz. Gözün gördüğü en yüce ilimiz biz. Has tahtın tek kelamı olan insanlığa ilim olup indik. Vakit tamdır. Yavrularım, düzen kurduk biz. Öfkemiz asla yok. Bizler barışın sıhhatini, sahasını dinlemeye indik.
Ayın beşine kadar buradayız dedik. Nedir beş? Beşi sordular. İlimdir beş. Perde perde açarsınız ilmi ka olan sır sahalarını, yoğun ışık altında dinlersiniz, görevinizi anlatırız size ve gözünüz görür ki o sahalarda mahrek var ve o mahrek kaha olan ilimle dinlenen ve hakikiyetin diriliğinde mükafatınız olan bir cemaat cevheriyle kayıtlıdır. Her şey ama her şey o mahrekte kodlu haldedir. Hepimizin görevi o mahreke kodlanmak ve orada tohum ekmektir. Biz Allah'ın tınısıyla Allah'ın tahtından indik. Ama yoğun ışık altında bu çalışmayı yapmanızda saygılar sunmak istedik size. Yolcu, yolcu, ben Türkiye çalışmasına indim. Ben dürümlerde bütün hizmetçiliğe indim. Ben hologram ötesine ho- horlanmadan, hor kodları kontrol altına alarak indim ve bugün burada bu yoğunluktayım. Saygılar sundum sizlere, hepinize. Beste güfte değil ilim, akılla dillenen ve hakikiyeti dürümlerde dilletendir. Sevgiyle sizlerleyim. Kontrol dışı hiçbir ilmim yoktur. Bütün hizmetçilik için size indim. Şevkle şafak oldum ve yoğun ışık ilmiyle buradayım. Ark akmaya başladı ve ana kapıyı açıyorum şu anda. Ana kapı açıldıktan itibaren ana kalem devreye girecek. Bugün burada oluşumuz sistem olarak geçişimizdir. Bizler sistem olarak bütüne hizmetçilik için geldik ve ana kapıdayız. Artık seni dinlemek istiyoruz anam. Değerliler, şimdilerde hepinize görev vermek gerekiyor ama bu yoğunlukta sizi dinlememiz mutluluk oldu. Hoş geldiniz. Sizleri kucaklıyorum. Süper sahaların gücü olduğunuzu gördüm ve mutlak kurullarınıza size kelam etmek isterim ve bunu yazılı olarak vereceğim.